Efendim Migros T V'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ramazan ayı boyunca Migros T V'de sizlerle buluşmaya devam edeceğiz. Dolapta ne varsa o ürünlerimizi çıkaracağız ve sizlere Ramazan lezzetleri hazırlayacağım. Bu arada rahmet ve marifet yüklü Ramazan ayında Anadolu mutfağıyla da sizleri buluşturmaya devam edeceğiz. Bugün size muhallebili bir güllaç yapacağım. Değişik bir tarif olsun istedim. Bunun için altı tane güllaç yaprağı kullanacağım. Bu arada güllaçımız da glutensizmiş. Biliyorsunuz güllaç aslında nişasta, un ve suyla yapılan çok da basit bir hamurdur ve bir saray tatlısıdır da. Onun dışında altı yaprak güllaçımız var. bir litre kadar süt kullanacağız. Ee, şekeri azaltıyorum. Yarım su bardağı şekeri, muhallebiye yarım su bardağı şekeri güllaça kullanacağım. Muhallebi içinde mısır unu, mısır nişastası ve buğday unu kullanacağım. Biraz da ben çok severim Hindistan cevizi tozunu. Şöyle biraz da Hindistan cevizi tozu ve bir sürpriz muhallebiyi salepli yapacağım size. Şimdi efendim bunun için ilk önce ne yapıyoruz? Önce şöyle geniş bir tepsiyi ocağın üzerine koyuyoruz. Bir litre kadar sütü buraya boşaltıyorum. Bunun içine yarım su bardağı kadar şeker. Çünkü şekeri hep azaltıyoruz. Bunun altını yakıyorum. Şöyle bir e, hafif ılıtmam lazım. Çünkü güllaç yapraklarını bu suyun içinden geçireceğim. Ondan sonra ıslatacağım. Şöyle bir e, büyük bir kabım var. Gördüğünüz gibi en büyük boy dikdörtgen borcamı kullanacağım. Biraz da fındık. Cevizi çok severim. Ama işte ceviz biraz karartıyor. Yani ben evde genelde cevizli yaparım. Ama bugün böyle daha böyle beyaz görünsün diye de biraz da fındık kullanacağız. Şimdi bu arada güllaç yapraklarımızı ıslatmak için sütle şekeri bir güzel ılıtacağız. Şöyle parmağımızı ısıracak gibi olacak o kadar. Sanki yoğurdu mayalar gibi. Ondan sonra altını söndürün. Çok sıcak olmasın. Çünkü güllaç yaprakları eriyebilir. Şimdi muhallebi hazırlayacağız. Bunun için efendim Migros sütümüzü alıyoruz. Ondan sonra şöyle bir tencerenin içine boşaltıyoruz. Bir litre süt. Efendim sütümüzü katarken şekeri azalttık biliyorsunuz. Yarım bardak şeker. Neyse ki şekeri azalttım, çok seviniyorum. Bir de tuzu azaltsam hiç problemim kalmayacak.
Bunun üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar eğer varsa evinizde salep katabilirsiniz. Salep olağanüstü lezzet katıyor. Yani salepli bir güllaç gibi de oluyor. Salepli muhallebili bir güllaç gibi de oluyor. Şimdi sütümüzü ilave ettik. Tam bir litre süt koyduk buraya. Bunun üzerine şöyle üç yemek kaşığı kadar mısır nişastası ya da buğday nişastası. Sonra üç yemek kaşığı kadar da glutensiz un da kullanabilirsiniz. Buğday unu da kullanabilirsiniz. Ben genelde tam buğday unu kullanıyorum ama glutensiz de kullanabilirsiniz. Bir pakette vanilyamız vardı. Efendim vanilyamızı da ilave ettik. Eğer varsa evde yarım su bardağı kadar da Hindistan cevizi tozu çok lezzetli. Aslında ben size bir şey diyeyim mi? Güllaçı çok severim. Güllaça sadece benim için fındık ya da ceviz yeterli. Ama şöyle hani misafirimiz gelecek diye daha şık, farklı bir güllaç yapalım dedik ve muhallebili, salepli güllaçla karar kıldık. Efendim Just Green organik ürünleri tamamen bitkisel. Şu sütlüğümü yıkayıp geliyorum. Efendim Just Green çevre ve hayvan dostudur. Sentetik parfüm, paraben ve gluten içermez. İçerisindeki kokular tamamen doğal yağlardan elde edilmektedir. Ürünler EcoCert ve vegan sertifikalıdır. Dermatolojik olarak test edilmiş, hipoalerjeniktir. Ambalaj ve etiketler yüzde yüz geri dönüştürülebilir. Efendim parmağımı ısıracak kadar sütle şekeri ısıttık. Şimdi altı tane güllaç yufkamız vardı. Şöyle bunları hepsini birden bakayım bölebilecek miyim? Şöyle ilk önce ikiye bölelim. Böylece ıslatmamız bizim için çok rahat olacaktır. Kabımız da böyle. Kabın içine girecek kadar ortadan ikiye bölmemiz yeterli olabilir. Şimdi bunları tek tek şu görmüş olduğunuz sütlü şekerin içine, ocağı kirletmeyelim, epeyce yakınlaştıralım. Sütlü şekerin içine batırıyoruz. Şöyle bir kere batırıp hemen çıkarıyoruz. Hatta bazen ben öğretirken, e, gençlere öğretirken şöyle batırın diyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ona kadar sayın. Sonra hemen çıkarın diyorum. Çok da tutmamıza gerek yok. Şimdi birinci kat güllaçı koyduk. E, altı yufka vardı. Üçüncüde sakın unutmayalım, e, muhallebiyi dökeceğiz. Şimdi efendim ikinci güllaçımızı koyuyoruz.
Muhallebimizi birazcık ılıttık. Çok da sıcak olsun çünkü güllaç yapraklarını da biz tabii ki ıslattık. Hani böyle çok yumuşak olsun istemiyorum. Durdukça zaten kendiliğinden bu muhteşem kağıt görünümündeki güllaç yaprakları biliyorsunuz ee, bir hayli yumuşuyor. Şimdi muhallebimiz bu kıvamda, yani koyu bir boza kıvamında. Bunu da kaymak da koyulur. Bu muhallebiye şimdi aklıma geldi. Kaymak da olağanüstü yakışır. Bu muhallebili bir sütlü tatlı. Zaten Ramazan ayının en güzel tatlıları sütlü tatlılar bana göre. En çok da yenen sütlü tatlılar oluyor. Çünkü hafif, besleyici ve sizi çok acıktırmıyor da, tok tutucu. Şimdi gördüğünüz gibi muhallebimizi bir güzel yaydık. İçine Hindistan cevizi tozu koyduk. O yüzden pütürlü görünüyor. Bunun üzerine de varsa eğer ben fındık eklemeyi isterim. Şimdi ceviz de olabilir ama fındık hani daha beyaz gösterir. Şöyle efendim muhallebimizi yaydık. Şimdi bizim emektar efendim annemden kalan, çok severim bu havanımı. Annemden kalan havanımdan şöyle gördüğünüz gibi biraz da fındık serpiyoruz. Çok yakışır. Bana göre e, bir saray tatlısı olmasına rağmen güllaç halkın en sevdiği tatlılardan biridir de. Çünkü çok hafif, e, çok lezzetli oluyor, sütlü bir tatlı meydana geliyor sonuçta. Şimdi dört yufkayı alta koyduk. İki yufka hesaplamıştık. Kalan iki yufkayı da efendim şöyle ılık sütün içine batırdık. bir, iki, üç, dört, beş. Ben beşe kadar saydım. Kalan yufkayı da bunun üzerine, muhallebinin üzerine koyuyoruz. Ve ondan sonra güllaçımızı sütü çekmesi ve dinlenmesi için buzdolabına kaldıracağız. Efendim kalan sütümüzü de bu güllaçın üzerine döküyoruz. Siz zannetmeyin ki aman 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 efendim bu çok sulu oldu. Bu güllaç bu sütün hepsini çekiyor. Bir de ben ne yapıyorum? Yedekte de bir bardak soğuk süt bekletiyorum. Çünkü servis zamanında bu soğuk süt sütü çekecek ya, soğuk süt ona çok da lezzet veriyor. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Bir saat içinde bu sütünü çekecek. Sonra çileklerle süsleyeceğiz ve servise sunacağız.
Efendim salepli, muhallebili güllaçımız hazır. E, bayağı tantanalı oldu değil mi? Araya şeyler koyduk, e, muhallebiler koyduk, salepler döktük. Bu arada tamamen sütünü çekmedi ama nefis oldu. Elbette ki ben bu kadar büyük bir dilimi yiyebilirim. Güllaç olunca bütün tepsiyi bitirebilirim. Efendim, gönüllerinizin sevgiyle dolduğu, sağlık ve sıhhatinizin hiç eksik olmadığı, çok umutlu, çok güzel günleriniz olsun. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Tekrar görüşünceye kadar Allah'a ısmarladık diyoruz.